Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Roger'ın, gördüğünüz gibi başlıktan da görmüşsünüzdür zaten, Roger'ın Transformers kostümünü inceleyeceğim böyle maç içinde. Roger hangi rün giriliyor diye soracak olursanız ormancı rün girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü last vuruş şampiyonu, yani son vuruş şampiyonu. Q ile bir can adamlara gidiyorsunuz abi. Au diye uçuyorsunuz onlara. Onlara bir tane Q atıyorsunuz ve ölüyorlar. Böyle bir şampiyon yani. O yüzden ormancı rün girilmesini pek tavsiye etmiyorum. Zaten farm atabilen bir şampiyon. Şöyle sese bakalım. Ses de çok güzelmiş. Kostüm öncelikle bence çok garip olmuş ya. Baksanız abi, hani fiyat performans olmuş ya tam. 10. çekilişte direkt bedava veriyor zaten. Çok pahalı bir kostüm değil. Yani güzel olmuş diyeceğim. Bence fiyat performans ya. Tam böyle fiyat performans olmuş. Köpeğini çok sevdim ben. Köpeği çok hoşuma gitti. Köpeğinin Q'su çok güzel. Böyle yere vurması Barats'ı anımsattı bana biraz. Hoşuma gitti bu yüzden. Neyse, karşımızda bakalım kimler var. Beatrix, Kagura, Digi, Lancelot. Hocam güçlü olmuşlar ha. Hani 5'te çok alınmayan bir pick şeyde, Roger'da. Bu yüzden biraz sıkıntı taşıyamama ihtimalim var. Bunu direkt alalım. Çok güzel. Oo, bu arada solo kill atmış lan. Ya oto basmayın işte ya. Oto basarsanız böyle benim gibi gider yeşile atar Q'yu. Skill'lerin renklerinin değişmesi çok hoşuma gitti. Ghost'un kafa, Ghost'un kaf ne ya? Gushin K kostümünü anımsattı bir tık. İlk böyle renkleri değişen kostümler, bir tanesi Chu'ydu. Bir tanesi de Gushin K kostümüydü. Kof kostümü işte. Güzel. Alıyoruz bunu da buradan. Bu arada direkt seslendiriyorum. Yani loss olursa da atacağım bu maçı. Çok sıkıntı değil. Çünkü kostümü tanıtmakta amacım. Böyle hafif de gameplay tarzında yapmak istedim. Canınız sıkılmasın. Bir tane AP defans botumu alsam ya. Aynen, bir tane AP defans botu aldım hocam. Sen öldün sanki. Attım Q'yu. İşte böyle bir şampiyon Roger. Q ile son vuruş atma şampiyonu. Bir tane vurup çıkabilir miyiz? Çok güzel. Digi. Öldüm ama ben bir tık galiba. Çok güzel kaçtım mı? Yok. Digi'de kaldı kill. Sıkıntı yok. Digi çok güzel campledi beni orada. Neyse. Midimiz yokmuş bu arada ya. Ben de diyorum niye bu kadar sıkıntı. Neyse, no problem, no problem. Öndeyiz kill aldığımız için. 1.300 Lancelot 1.1. Brody'miz de çok önde ha. Ama birkaç maç atmanız gerekiyor burada ya. Şey mi? Nasıl desem? Hani kurtta mı yoksa ADC formunda mı çok anlaşılmıyor. Ya da renklerden falan anlamanız gerekiyor ki o da biraz zaman alacaktır.
W at hocam. At W. Ay ne güzel stun attı lan çocuk. Vallahi bile yanlışlıkla attın biliyorum kankam ama yani çok güzel attın be. Gerçekten 4 dörtlük stun attın. Harbi 4 dörtlük stun attın yani. Burada mısın? Aynen buradasın. Öldün sen kanki bir tık. Güzel kestik bunu. Oğlum ne güzel stun attı orada ya. Cidden helal olsun. Bilerek attığını düşünmüyorum yani. Nick'ini gördüm, ne oldu biliyor musunuz? Hani dedim herhalde iyi bir oyuncu. Nick'ini gördüm, F Ayaz. <laughs> Oğlum ya. Şaka gibi nickler. Hani oyunun verdiği random nickler olur ya. Aynı onun gibi Ayça 22. Gel bunu keseriz. Neyse gelmedi bizimki. Lan niye kule altına giriyorsun? Ah be yiyin. Büyük ihtimal otomatik attı. Şunu alıp direkt çıkalım kanka, çıksan oradan. Farm olarak hala gerideyiz. Lancelot düşmediği halde biz onunla aynıyız. Aa, öne geçecek, kitaptaki platı alıyor. Sıkıntı oldu bu. Lancelot öne geçerse Roger'ın canını yakabilen bir şampiyon. Eğer Roger öne geçerse Lancelot'un değil tüm kahramanların canını yakan bir kahraman. Gerçekten potansiyeli çok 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 yukarılarda. Ama niye 5'ten düşmüyor yani, 5'te oynanmıyor? Bence oynanması lazım ya. Bu kahraman çok garip bir kahraman. Hiç buff yemeden metadan düşüyor. Hiç buff yemeden metadan meta'ya geliyor tekrardan. Gerçekten çok garip ya. Güzel dodge'ladın kanka ama öleceksin ya. Neyse. Onun için kötü, bizim için iyi oldu. Geldim Digi'ye. Burada beni kesemezler. Üstüne bunu keseriz. Güzel. Bunu da kestik. Mükemmel oldu abi. Geri başladık. Kötü başladık. İyi devam ettik. 4 skorumuz var. Bir ölüm, bir tane de asist. Mükemmel. Tapta da Brody yarıyor ya. Helal olsun lan Brody. Adamsın adamsın. Abi bir şeyden bahsedeyim. Roger çok garip bir kahraman arkadaşlar. Hiç buff yemeden metadan düşüyor. Hiç buff yemeden meta'ya giriyor. Abi ne kadar garip bir kahraman cidden Roger ya. Güzel bu arada, Smite'da da aldık. Konuşurken var ya ilk defa bu kadar iyi oynuyorum ha. Şu an ciddiye almadığım için. <laughs> Normalde konuşurken var ya hiç oynayamam. Normal 5 ranked maçlarında da oluyor öyle. Kanka girelim mi buna? Hadi gel. Girelim. Nereye götürüyorsun ki? Salsana, kill'i alayım. Neyse. Ormanı keselim buradan. Kagura çalar mısın? Çalmaz. Çok güzel. Q'sunu harcadı boşa. Bizim Murad yargıya dağıtıyor ya. Reis be. 5 kill almış top lane'de. 5'i de oğlum şaka gibi 5 tane Beatrix kesmiş. Helal lan sana. Adamsın sen. Turtle alalım şuradan.
Güzel. Base atıyor. Aha, base attıklarını gördüm. Siz hayırdır lan? Siz hayırdır lan? Gelin lan buraya. Hadi base atıyordunuz. Hadi hadi hadi. Kostüm gerçekten çok hoş olmuş be. Hani beğendim ben. Tam böyle fiyat performans olmuş. Bakayım gold olarak. İyiyiz ya, iyiyiz iyiyiz. Kötü değiliz. Biraz labali labali oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Güzel lan. Yin şeyi kesti de. Öldü mü? Aa, midde kesmiş Selena'yı. Lancelot split'e başlamış. Yapması gereken de o zaten. Takımı çok iyi değil. Hatalar çok yapıyor takımı. Kanka girelim mi buna diyeceğim de çok geri çıktı be ya. Slow yedi neyse. Çıktı. Gel buradan Blue'sunu alalım. Lancelot da bot lane açmış. Mid lane biraz daha iyi. Mid lane kulesinin düşmesi. Güzel. Botta çok fazla farm var sanki. Bir tane bitmeyen savaş alabilirim. Normalde avcı darbesi alıyordu. Avcı darbesi ne ya? Avcı darbesi ne? Eşek. Canavar avcısı kılıcı alıyordum. Karşıda tank varken falan. Oha! O kadar öndeyken Beatrix'e nasıl öldün lan? Hans'ın pençesi çıkmış. Abi şu yeşil şey çok güzel olmamış mı ya? Yeşil skill efektleri. Harbiden güzel olmuş yeşil skill efektleri. Ama yeşil skill efektlerini ben kurta biraz daha yakıştırabilirdim ya. ADC sarı olsa daha güzeldi sanki. Tapa gelsene, Allah için gel. Öldün kanki. Güzel. Çıkabilir miyim buradan lütfen? Güzel. Lancelot. Lancelot yine almış Lancelot'u. Helal lan sana yiyin. Koçumsun be. Adamsın, kralsın. Senin şeyine neyse. Küfür etmeyelim de. Bir daha ihlal yemeyelim boşu boşuna. Hayır, küfürde ihlal yer miyim ya? Onu bir öğrensem aslında böyle hafif hafif söyleyebilirim de videolarda. Güzel olur ha. Biraz sempatiklik kadar. <laughs> Küfür ve sempatiklik. Bunu da alalım, bot lane'i açalım ya. Bot lane niye öyle? Allah belanı vermesin seni yeni ya. Püh senin kılıfına. Aldı Blue'mu. Ben de senin farm. İnşallah ölürsün orada Yin. Yin ölürse desteğe gelmiyoruz hocam. Allah, Lancelot öldü galiba.
Oha çok vurdu. Mesela önde olsaydı benim canımı yakmıştı şu an. Kesmişti. Önde olmadığı için ben biraz rahat oynadım. Hata yaptım orada. Ama beni kesecek kadar şeyi yoktu Gold'u. Dil mi atıyor ya sanki bu Roger? Çok garip olmuş. Öldü ama bu sefer. Kanka o hata bir kere yapılır be. Mesela buradaki yaptığım da hata değildi, bait'ti. Bait gibi bir şeydi. Aslında bait de değildi tam olarak. Hadi kabul edelim bunu. Güzel. Kagura hata yaptı. Kanka gelsene şuraya diyecektim. Gelmedi. Digi de ölmedi. Ah be. Buradan birini kesebilirdik sanki ya. Şöyle geriye doğru yaslanayım da biraz daha rahat oynayalım oyunu. Yin bak. Red'imi aldı Yin. Oğlum hepiniz mi aynısınız lan? Hepiniz mi aynısınız lan? Kim bak sürekli aynısını yapıyorlar gelen triolar, sollar falan ya. Gold'umuz iyi. Hırr. Aldım mı? Aldım. Çok kötü çarp attım da aldım ya. Hasarım çok iyi hocam. Güzel bir kill. W attım. Çıkacağım bir tık. Ölmek istemiyorum ya. Öldük zaten. Güzel. Item'ımız bitseydi oynayabilirdik ya. Bir tane ölümsüzlük mü alsak ya? Yok. Tam vahşi güç alalım ondan sonra. Hatta vahşi güçten sonra ölümsüzlüğe gerek bile yok. Oradan sonra bir tane daha AD itemi alabilirim. Ulti attırdık Digi'ye. <laughs> Çok iyi. Digi boşu ulti atmış oldu. Geliyorum Lancelot. Hırrrr. W attı Lancelot. Bir tane ölümsüzlük yerine şey versene. Şöyle bakalım şuraya. Urrrr! Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma, kaçma. Gel, gel. Hırrrr! Gel, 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 gel. Nasıl oldu? Ne oldu lan orada? Hırrrr. Vallahi kurt ıstırdı ya. Fena vuruyor bu kurt. <laughs> Bir an bir gaza geldim böyle. Bitirek mi? Bitirek mi? Bitireyim mi lan? Bitireyim mi lan? Bitireyim mi lan? Yok bitirme, çık. Azıcık daha oynayak. Çık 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 çık. Bir tane daha penta atacağım hocam, çıkın. Hırr hırr. Oğlum kurt çok iyi lan.
Bu nasıl meta olmaz mesela? Şu şampiyonun gözünü seveyim ya. Şampiyon çok güzel bence. Gerçekten. Kanka sen hayırdır? Sen hayırdır? Bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Yine kaçtım oradan. Yok kaçamaz be ya. Kesmişler yine de. Hocam bir pentamız yok mu be? Hırr diye. Hocam vallahi var be. Hadi. Geldim. Lance. Lance ıstırayım mı lan seni? Lance. Hadi be. Var ya Digi'nin W'su kurtardı Lance. Yoksa hırr yapıyordum sana da. Güzel. Au, aynen öyle kardeşim. Au, ananı sikeyim. Hasara ananı sikeyim. Hasara bak. Ananı sikeyim. Hasara bak. Ananı satayım. Hasara bak. Oğlum tek atıyorum lan. Çok iyi çar. Kostümden net çektim abi. Gameplay gibi oldu. Au, aynen öyle. Au. Oğlum şar çok iyi lan, tek atıyor. Ama yok be, Selena'yı keser o. <laughs> Roger'ı gördü kendini kırt zannediyor. Reis ya. Oğlum çok iyi lan. Böyle arada girip oynayasım geldi ha. Makara eğlence güzel oluyor böyle. Sana da base. C C C havlamamış. <laughs> Oğlum çok iyisiniz ya. TR server seviyorum sizi. Yemin ederim başka ülkede yaşayamam. Gel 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 bunu ıstıralım. Seni de ıstıralım. Al ıstırdım 2, ıstırdım 3. Istırdım 5 mi? Istırdım 4. Istırdım 5 hadi. Gel buraya, gel buraya hocam, gel buraya. Neredesin? Neredesin? Abi amına. Şimdi ama ha. Pislik ya. Salsana mı pentamı? Zaten kaybedeceksin. Lord alıyor bizim Irithel. Ah be, ayıp yaptın. <laughs> Böyle şekil. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum lan. Roger çok sağ ol.
Bir şey değil kankam, bir şey değil. Bitti maç büyük ihtimalle. Bitti mi? Bitti ya. Oğlum çok eğlenceliydi lan. Gerçekten en zevk aldığım böyle 2-3 maç arasından birine koyabilirim burayı. Manyak da attık. İki tane de feed'imiz varmış ha. 5-0 başladı o Brody. Neyse. %42 hasar vurmuşuz. %22 de hasar yemişiz. Güzeldi güzeldi. Hepsinin eline sağlık. Şöyle hepsini takdir edelim. Helal olsun hepinize. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kostüm aşağı yukarı bu kadardı. Yani böyleydi. Umarım elimden geldiğince iyi bir şekilde anlatmış, iyi bir şekilde oyun oynamış ve zevkli bir... <laughs> Şimdi <laughs> oğlum ya deliler. Elimden geldiğince zevkli bir maç anlatmaya çalıştım. Anlatmaya çalıştım değil, oynamaya çalıştım. Bence güzel bir maçtı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.